Staj durumu nedir, nasıldır, o süreç nasıl oluyor, hangi sınıfta staja başlıyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey var, gönüllü staj dediğimiz bir durum var. Her dönemde yapabiliyorsunuz tabii ki ama ilk 2 yıl genelde biraz daha temel şeylerin öğrenildiği yıllar olduğu için genelde 3. sınıf ana derslerin aldığı, 3. sınıf bitirdikten sonra artık bir nevi diyetisyen oluyorsunuz. 3'e kadar gönüllü stajı olabilir. 3'ü bitirdikten sonra o dönemde bir yaz stajı genelde oluyor. Zorunlu bir staj. Üniversiteye göre yine zorunlu ya da gönüllülük esası değişebiliyor yine aynı şekilde. Genelde son sınıfta yani 4. sınıf intern olarak stajla geçiyor.
Evet.
Staj yerleri de biraz daha kişinin gelişimiyle, ataklarıyla, çevresiyle alakalı olarak da değişebiliyor. Ama genelde devlet hastanesi, üniversite hastanesi, yemek şirketleri, özel bir klinikte staj yapılabiliyor.
Evet, çok güzel. Üniversite hayatı nasıl geçirilmeli? Gerçi bunların cevaplarını biliyoruz ama yine de hani vurgulamak anlamında öğrenciler soruyorlar.
Evet.
Evet. Ne dersin Hülya kızım?
Şimdi şöyle bir şey var. Her alan tabii ki de farklı ama genelde üniversite hayatı bizim en çok böyle gençliğimizin artık bir rahatlama döneminin olduğu dönemler. O dönemlerde birazcık daha sosyal faaliyetlerin daha yoğun aktif şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Özellikle bizim bölüm için söyleyeyim. Çünkü iletişim insanlarla iç içeyiz. O yüzden kendimizi geliştirmemiz gerekiyor, iletişim kurabilmemiz gerekiyor, sosyal faaliyetlerde olabilmemiz gerekiyor. Üniversitenin kulüplerine katılabilir, gönüllülük esaslı çalışmalara katılabiliriz. Öbür türlü gezme, ondan sonra çevreyi analiz edebilme, kültürleri öğrenme bakımından çünkü nerede çalışacağınız, özellikle yemek kültürü olarak hangi kültürleri mevcut, hangi yemekler var, bu alanlarla ilgili yatkınlıklar, çalışmalara yine aynı şekilde olabilir. Bir de ben en çok bizim bölüm için söylüyorum. Bu bölümü okuyanlar kişilerin birazcık daha pazarlama eğitiminin, kişileri ikna edebilmenin, iletişim kurabilmesinin temelli olduğu için bu alanlarda işte çalışabilir ya da o alanları içeren ister gönüllülük olsun, ister biraz daha ücretli olabilsin. Bir satış danışmanı olabilir, bir rehber olabilir, turizm olsun vesaire olsun, o alanlarda kendi geliştirebilir.
Evet. Bu dediğin noktalar çok önemli. Sosyal öğrenme denen bir olay var. Ben her röportajımda söylüyorum. Sosyalleşmek aslında sosyal öğrenme demek. Yani siz insanlarla ne kadar iletişime girerseniz her insandan bir şeyler öğrenirsiniz veya grup halinde öğrenme gerçekleşir.
Kesinlikle.
Bu da
Daha kalıcı.
sizin iş yaşamınıza yansır. Bu anlamda çok önemsiyorum. Sosyal öğrenme, yani sosyalleşmek gerekiyor. Yani sosyal öğrenmeyi yaşamak gerekiyor. Bunu deneyimlemek gerekiyor. Ondan sonra da kazanımlarını elde etmek gerekiyor. Ama bunun için sosyalleşmek gerekiyor. Bunu da belirteyim. Sosyalleşmek gidip kafede oturmak değil. Onu söyleyeyim.
Hayır değil.
İnsanlar iletişim kurabilmesi gerekiyor.
Evet.
Çevresinde bir etkileşim yaratabilmesi gerekiyor. Ben üniversite hayatımda bir giyim yerinde, bir butikte satış elemanlığı yaptım. Onun dışında garsonluk yine tecrübem oldu. Daha doğrusu şeflik, daha çok iletişim kurma yönünde. Onlar bana ayrıyeten artısının olduğunu düşünüyorum. Çünkü bizim meslek biraz daha bilgiyi sunuyorsunuz, ikram ediyorsunuz ya da daha çok pazarlıyor musunuz mu diyeyim. O yönde bir meslek olduğu için iletişim tabii ki de önemli. Bunlar illaki çalışarak vesaire de olunca daha kalıcı oluyor aslında ama hani onun eğitimleri de var. Oturduğumuz yerde o imkanlarımız yoksa onun eğitimi alınarak da birazcık daha kendini geliştirebiliyoruz. Özellikle hani bölümün genel özellikleri arasında yer aldığı için eğer kişi kendini sevmiyorsa ya da insanları sevmiyorsa, konuşmak istemiyor, sadece masa başıdır, işimi yapayım, işte bana versinler, şunu yap desinler, yapayım diyorsa onlara uygun bir meslek değil maalesef.
Doğru diyorsun. Senin zaten iletişimin iyiydi. Onu biliyorum. İletişimin iyi olduğunu biliyorum.
Geliştirdim daha çok.
Hatta evet, hatırlarsan üniversitede çalışırken birkaç kez seninle görüşmüştük.
Evet.
Ben de yine eğitimlere gelmiştim sizin üniversiteye, Kocatepe Üniversitesi'ne Afyon. Orada görüşmüştük iki kez. Hatta sorduğumda o zaman hocam çalışıyorum demiştin. Onun da kazanımlarını şu an faydasını görüyorsun. Onu da ifade ediyorsun. İyi ki çalıştın her şey.
Ben de insanın her yönden kendini geliştirmesi gerektiğini düşünen biriyim. Kitap olsun, ilk başta kitapla başladım daha çok okuyarak. Ondan sonra hani beni daha çok nasıl geliştirirsin? İletişimi daha çok nasıl kurarsın? Ya da nasıl doğru şekilde kurarsın? Sonrasında işte eğitimler oluyor. Çoğu imkanlar, fırsatlar var. Ücretli, ücretsiz olsun. O imkanlardan daha çok yararlanmaya çalıştım. Kişilerden bir şeyler daha almaya, kendime bir şeyler daha katmaya çalıştım. İşin diğer kısmı da işte birazcık daha iş, çalışarak, insanların içinde olarak, görerek, analiz ederek yerlere gelebiliyoruz. Kendimize bir şeyler katabiliyoruz.
Evet, çok güzel ilerliyorsun. Şimdi şunu soralım. Çalışma alanları neler? Öğrenciler özellikle bunu soruyor. Diyetetik bölümünün, diyetisyenliğin geleceği nasıl? Bu anlamda çalışma alanları neler? Bize bilgi verebilir misin?
Şimdi şöyle bir şey, 4 yıl sonunda mezun olduk da diplomamızı aldıktan sonra yüksek lisans, ondan sonra doktora gibi devam edebiliyoruz. Biraz daha akademik özellikle düşünüyorsak tezli bir yüksek lisans yapmamız gerekiyor. Ondan sonra doktora devamı geliyor. Yüksek öğretim de işte öğretim görevlisi, araştırma görevlisi gibi çalışılabilir. Eğitim kurumunun dışında okullarda, sosyal projelerde yer alabilir. Eğitici diyetisyen olabilir, okullarda çalışabilir. Özel okullarda genelde bu yönde bir talep oluyor. Ondan ziyade kamuda, devlet okullarında da çoğu yerde yok ama ileride olacağını düşünüyorum. Ondan ziyade genelde işte özel sağlık kuruluşları, sağlık kuruluşlarının herhangi biri olabilir, fizik tedavi olabilir, güzellik merkezi olabilir, kendi açtığı özel bir yer ya da meslektaşımızın ya da bir doktorun açtığı özel bir yerde bir sağlıkçının yanında aynı şekilde çalışabiliyoruz. Spor salonları aynı şekilde olabiliyor.
Devlet kurumuna baktığımız zaman devlet hastaneleri, çocuk hastaneleri, üniversite hastaneleri yine aynı şekilde yer alıyor. Çoğu yerde özellikle birazcık daha gelişmiş yerlerdeki sağlık ocaklarında, sağlıklı yaşam merkezlerinde bunu dönüştürdüler. Sağlıklı hayat merkezleri de deniliyor. Onlar da yine aynı şekilde görev alabiliyoruz. Hala ihtiyaç var. Bir sürü sağlık ocağı var. Onların daha da geliştirilmesi gerekiyor. Hepsine bir diyetisyen, bir fizyoterapist, bir psikolog alınması gerekiyor. Onlar da olacak inşallah.
İnşallah bakalım.
Kendi yerini açabilir yine aynı şekilde.
Evet.
Biraz da yiyecek, içecekle iç içe olduğumuz için bir catering firmasında kendisi işletebilir ya da işleten o yerlerde çalışabilir. Mutfak olan, yiyecek olan yerlerde söz sahibiyiz. Genelde böyle gelişmiş olan otellerde yine mutfak bölümünde çalışılabiliyor. Yine hastanenin mutfak bölümü olarak ayrı bir diyetisyen hizmeti verilebiliyor. Onun yanıyla beraber birçok alanda kendisini geliştirip de yer alabiliyor. Biraz daha girişimcilikle de alakası var. İleriki zamanlarda o alanların biraz daha açılmasını bekliyoruz.
Peki, güzel. Şunu soracağım. Sizde girişimcilik dersi var mıydı üniversitede? Ders olarak.
Yok da. <laughs> Hayır yoktu. Şimdi dahil olduysa bilemeyeceğim ama genelde biraz daha seçmeli
Olması gerekiyor değil mi?
kesinlikle olması gerekiyor.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var. Özellikle ilk yıllarda bir zorunlu dersler vardır. Onlar bellidir. Ama onun dışında üniversiteye göre de bu değişebiliyor. Özellikle seçmeli dersler konusunda söylüyorum. İletişim evet vardı. Şimdi veren yer, üniversite, üniversitenin kalitesi, hangi hocaların girdiğine göre de değişiyor. Özellikle bunlar değişken olduğu için kişinin her türlü dikkat edip de ona göre kendisini tamamlaması gerekebiliyor. O yüzden özellikle arkadaşlardan istediğim, daha doğrusu önerim, bu bölümü okumak istiyorsanız özellikle büyük şehirde okumanız, böyle köklü bir üniversitede okumanız. Çünkü bizde özellikle öğrencilik döneminde olsun ya da sonrasında olsun birazcık daha bizim alan batıya kayıyor. Özellikle İstanbul, İzmir, Ankara'da bu eğitimler, kongreler vesaireler daha çok alırdı. Şu an en azından şey var. Tabii online eğitime geçildi. Artık mekan algısının tamamen dışındayız. İstediğimiz gibi katılabiliyoruz ama yüz yüze özellikle kongrelerin, eğitimlerin, ondan sonra tatillerin, bu gruplaşmanın daha çok olduğu, daha çok çalışma imkanı olduğu gruplar orada çalışırken, daha doğrusu okurken kendine daha fazla iletişim kurabilecekleri, geliştirebilecekleri alanlar onlar oralarda mevcut.
Şimdi şu soru aklıma geldi. Tercih sebebi yüksek olan üniversitede okumakla, büyük üniversitede okumakla, büyük şehirdeki üniversitede okumakla, küçük şehirdeki üniversitede okumak arasında çok önemli bir fark var mı?
Bence var. Şöyle var hocam. Şimdi her ilde, her yerde üniversite olması kaliteyi olduğunu göstermiyor. Bence öncelik kalite. Büyük şehir, küçük şehir algısından da tamamen ziyade o üniversitenin birazcık daha yerleşmiş olması, eğitim kadrosunun daha iyi olması gerekiyor. Çünkü artık çoğumuz, hepimiz üniversite mezunuyuz. Üniversite okumanın bize diplomaların bir artısı pek kalmadı açıkçası. Kişide olay evet bitiyor, kendini geliştirmesi gerekiyor ama o geliştirme şartları da birazcık da bulunduğumuz çevreye, üniversitenin imkanlarına göre şekil alıyor. O yüzden büyük bir şehir olduğu zaman ha şey fark var mıdır? Mesela yüksek okul var, ondan sonra Sağlık Bilimleri Fakültesi var bizim bölüm için söylüyorum. İkisini hangi bölümden olursa olsun bitirince diyetisyen oluyorsunuz. Herhangi bir fark yok. Eskiden tabii ki de biraz daha köklü olduğu zaman üniversite öğrencisi mezunu şey yapılabilirdi. Hani biraz daha ayrıcalık gösterilebilirdi. Yine diploma notuna göre biraz daha ayrıcalık tanınabilir ama yine de bu bir şey göstermiyor. Kişi kendini ne kadar geliştirdiyse, biraz daha kendi kanıtlayabildiyse daha fazla ilerleyebiliyor ama kendi geliştirebilmesi açısından da o bulunduğu çevre, o içeride bulunduğu ortam da çok etkili.